Brocodilearts'tan herkese merhaba. Bugün Michael Jackson figürünü toz pastelle boyuyoruz ama aynı şekilde siz makyaj farıyla da boyayabilirsiniz. Buradaki en önemli detay figürünüzün pürüzsüz olması. Eğer figürünüzde baskı izi varsa bu yöntemi tercih etmemelisiniz çünkü baskı izlerini daha çok belli edecektir. Kırmızı ve pembe renklerini kullanarak birçok defa renk veriyorum. Burun, göz, yanak kısımları ve çene altı genelde daha kırmızı ve koyu renk olur. Fazla geldiğini düşündüğünüz kısımları temiz bir fırçayla alabilirsiniz. Vernik atmadığınız sürece hiçbir şekilde kalıcılığı yoktur. Bunu tercih etmemizdeki sebep daha yumuşak bir görünüm elde etmek ve kullanımı daha kolay. Gerçekçi figürlerde kullanabilir miyiz dersek evet kullanabiliriz. Ben kullanıyorum burun ve göz kısımlarında özellikle. Fakat en önemli detay siz üstüne sprey vernik atmadığınız sürece kalıcı hale gelmeyecektir. En ufak bir darbede boya tekrar kalkacaktır. Fırçayla vernik atamaz mıyız dersek hayır atamayız. Gene aynı şekilde o da boyanın kalkmasına neden olur. Işığın vurduğu burun kemiği, yanakların üst kısımları, çene kısımları daha açık renk olacağı için oraya beyazla ışık veriyorum. Ya çok bariz bir fark olmuyor tabii ki. Bu kullandığınız boyaya da bağlı. Benim boyam şu an çok aşırı kaliteli bir boya değil. Kullandığım e, makyaj farları da herhangi makyaj farı, yani çok kaliteli değiller. Ne kadar kaliteli malzeme kullanırsanız tabii ki pigment yoğunluğu o kadar fazla olur. Yine aynı şekilde ellere de kırmızıyla renklendirme yapıyoruz. Şimdi pantolon kısmına gölgeler vereceğim. Bunun için önce griyi kullanıyorum. Sonra siyah ve griyi karıştırarak kullanacağım. Çukurda kalan yerlere gölgeler verirsek daha güzel bir görünüm elde ederiz. Bu yöntemi daha realistik figürlerde dokuları daha belirgin hale getirmek için de kullanabilirsiniz. Yüz boyarken renklendirme için de kullanabilirsiniz ama en önemli detay sprey vermek. Ceket yakası ve kravat altına da gölgelendirme yaptıktan sonra figürümüzün toz pastelle boyanan kısmı bitiyor. Geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.